İstanbul'a soruyoruz. Erzurumlu olmak ister miydiniz? Nerelisiniz?
Trabzon.
Erzurumlu olmak ister miydiniz Trabzonlu olmasaydı?
İstemem.
Neden?
İstemem. Bilmiyorum, Erzurumlar garip geliyor bana. Şu ana kadar tanıdıklarımdan pek verim alamadım.
Nasıl yani? Erzurum'la ilgili bildiğiniz şeyler nedir?
Dadaş. Aa, duydum, evet, Cağ buranın değil mi?
Sushi'yi duydunuz mu?
Hı hı.
Aslen Erzurum'dan çıktığını biliyor musunuz?
Hayır.
Ben de bilmiyordum.
<laughs>
Kayak yaptınız mı hiç?
Yapmadım.
Yapmak ister misin?
İsterim.
O yüzden Erzurum'a gitmen gerekiyor bence.
Tamam, en kısa zamanda gideceğim.
Kardeşim nerelisin?
Muş.
Muşlu olmasaydın Erzurumlu olmak ister miydin?
Hayır.
Neden?
Muş'u seviyorum çünkü.
Peki Erzurum'la ilgili bildiğin şeyler var mı?
Var. Çayı çok seviyorlar.
Başka?
Bir de çay içtikten sonra çay kaşığını üzerine bırakıyorlar.
Neden biliyor musun?
Bir de limonla içiyorlar.
Evet.
Koyduğu zaman hani bir daha doldurma anlamında diye koyuyorlar.
Aa.
İsterdim.
Erzurum'la ilgili bildiğin şeyler var mı?
Cağ kebabı meşhur.
Nerelisin?
Balıkesir abi.
Balıkesirli olmasaydın Erzurumlu olmak ister miydin?
İsterdim abi.
Erzurum'la ilgili bildiğin şeyler var mı?
Erzurumspor var abi.
<laughs>